Şanlıurfa'da bir sosyal medya hesabında paylaşılan görüntüler tedirginlik yarattı. Motosiklet sürücülerinin Şanlıurfa otoban yolunda çektiği görüntüler tehlikeyi gözler önüne serdi.
Şanlıurfa'da çekilen görüntüler sosyal medyada vatandaşların ilgisini görürken tepkilere de neden oluyor. Ters yönden gelen araçlara aldırış etmeyen motosiklet sürücüleri yüksek hız yaparak gösteri yapıyor. Görüntülerde büyük araçların kullanıldığı yoldan ilerleyen motosiklet sürücülerinin plakasının olmaması dikkat çekerken sürücülerin her pazar yarış düzenlediği iddia edildi. Yayınlanan görüntülerde sürekli olarak ters yöne gidilmesi ise trafik seyir halinde olan diğer araç sürücülerinin hayatını tehlikeye attı. Motosiklet kullanıcısının yaptığı tehlikeli davranışların yanı sıra paylaşımlarında "benim kuralım kuralsız oynamak" ifadelerini kullandığı görüldü.